Fıtı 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 fıtı.
Abi bizim itfaiye, belediyenin itfaiye aracı. Onu geçtim de bak burada ne var? T D dokuz uluslararası ilk traktör. <laughs> Bir tur atalım mı? Babadan kalan hobi bahçesini sürelim. Beypazarı'nda ilk modern tarım da kullanıldı. Çalışıyor mu ki acaba? Çıksam mı? Yaşım geçti abi, şimdi çıksam çocuk da demezler. <laughs> Abi çok ağır görünüyor ya. yirmi yıl falan kullanmışlar. kırk dokuza mı gelmiş? Ha, zaten bilgilendirmesi var bak. Traktör gibi traktör.
Burası neresi? Burası Beypazarı Hıdırlık Tepesi.
Manzaraya bak abi ya.
Huzurun adresi.
Ya tek üzücü yanı şu, şu an Beypazarı adına, Ankara adına. Beypazarı'nı Beypazarı yapan, güzel yapan bu Ankara evi mimarisi vardı ya.
Beypazarı evleri.
E, Beypazarı evleri şeklinde. Ya aralara artık bu normal bir şehir içinde gördüğümüz ne olduğu belli olmayan yapıda binalar var.
Çok farklı yapılar çıktı değil mi? Aynı mimari devam ettirilmedi, doğru.
Ya niye bu mimari devam ettirmiyor? Yani bu
Nüfus, nüfus arttıkça mecbur böyle şeyler
yani şu modern yapılarda da bu uygulanabilir yani.
zorunlu oluyor.
Biz bunu korumalıyız diye düşünüyorum. Kamu binaları buna biraz daha dikkat etmiş ama özel binalarda mimariyi bozmuşlar. Buna izin verilmemesi lazım bence. Tabii her zamanki gibi Toki'yi de tepeye yapmışlar.
Toki Tepe'de. <laughs> Hakikaten onu şey mi? Villa gibi değil mi? İki katlı onlar ha.
Bunlar zengin tokisi.
Ha, Beypazarı zengin.
Ha yok, Toki'leri aşağıya yapmışlar. O dediğin gibi orası zengin Toki'si.
Evet. Ama şey,
Kapalı kamelyalar da var ha.
yani tepeye, tepeye, evet, tepeye çıkıp böyle Hıdırlık Tepe'de Beypazarı'nın tamamını görebiliyorsun.
Kafeye ait. Anladığım kadarıyla.
Ama tabii Beypazarı'nı gezmek gerekiyor. Beypazarı'nın güzel bir çarşısı var. Beypazarı kurusu fırınları var. Oralardan Beypazarı kurusu yemek istiyorum. Şu Türk bayrağı çok güzel ya. Tam tepeye güzel dikmişler. Harika. Oraya bir yaklaşabilir miyiz? Türk bayrağına.
Burası neresi Kemal?
Burası Beyler şehri Beypazarı. Osmanlı döneminde e, tımarlı sipahilerin bulunduğu yer aslında bura. Beyşehri ismi oradan geliyormuş. Beypazarı özellikle
Bunun ne olduğunu biliyor musun? Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Beypazarı kurusu. Teşekkürler.
Beypazarı kurusu bu işte arkadaşlar.
Aslında abi ilk Bursa'ya bağlıymış burası. Orhan Bey'in Bursa'yı almasıyla, Ankara ve çevresini almasıyla birlikte. Daha sonra Ankara'ya dahil olmuş. Vallahi aslında çok da Beypazarı'nı anlatmamak lazım. Şu an şu kokular falan her şeyi anlatıyor.
Evet, her şey doğal. Tarihi çarşıda alışveriş yapmak gibi bir şey. Burada böyle. Bu eski yapıları, eski cadde kültürünü burada yaşıyorsunuz.
İstanbul Bağdat yolu üzerinde de ticari bir merkezmiş burası. Yani aslında ticari kökeni belki de o zamanlara dayanıyor.
Olabilir.
Çok güzel ya. Kalmadı böyle çarşılar abi.
Evet, kalmadı. Bura hep böyle ama kalabalık. Buraya ne zaman gelsem devamlı bu şekilde bir trafiği var.
O yönüyle de şey, yani hızlı bir hareketi var buranın.
Bakır. Kolay gelsin. El işçiliği mi abi? Kendiniz mi yapıyorsunuz? Hala bakırcılık yapanlar var mı ya? Kalmadı ama el işçiliğiyle hala şey yapanlar.
Arkasından gelen var mı? Yok.
Yok. Ee, yani gençler de çok meraklı değil anladığım kadarıyla.
Sağ köşede atölyemiz var. Orada falan hepsi yapılıyor.
Tamamen kendi ürününüz.
Dövmesi, işlemesi, parlatması.
Çok güzel vallahi. Rica ederim. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hayırlı işler abi.
Tamam, oraya koyuver.
Ya bu bakırcılık öldü ya.
Burada bakır tarafı çok. Bak bu tarafta da var mesela.
Bu bakır işlemeciliği falan öldü abi ya.
Bakır işlemeciliği öldü de hala işte ufak tefek yaşatmaya çalışanlar var.
Tek tük ustalar var da çırak yetiştiremiyorlar anladığım kadarıyla. Ha, şimdiki gençler de çok bu tür el sanatlarına da meraklı değil.
Ha, Beypazarı kurusunu anlatıyorduk. Beypazarı kurusu neyden yapılıyor? Ekmek kurusu mu?
İşte onu hiç bilmiyorum.
Hanım Elif. Sıcak sıcak odun ateşinde.
Bunun hikayesini anlatsana bize. Bu neyden yapılıyor? Ekmekten mi?
Abi bunun, ham bunun hamurunda tarçın, mahlep, tereyağı ve süt var.
Neyden? Hmm.
Taş fırında kurutulur. Böyle kıvama gelir. Uzun, yani uzun süre dayanır. beş altı aya kadar da dayanma süresi var abi.
beş altı ay. beş altı aya kadar dayanma süresi var.
Bu kuru abi iki kere fırından ilk çıktığında poğaça kıvamlı olur. Yaş kuru deriz biz ona.
Hmm.
Daha sonra dinlendirilir ve kurutulur. O yaş ilk gün içerisinde tüketmemiz gerekir.
Burada mı üretiliyor?
Evet, kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
Ve baklavalarımız öyle abi. seksen katlı el açması. Şöyle gösterebilirim.
Bunlar da el açması. Bunlar da el açmasıymış.
Yine pazarın yöresel ana baklavası var. seksen katlı el açması. Ceviz olur. Böyle büyük tepsiler şeklinde yapılır. Böyle hani istediğiniz kadar isterseniz küçük tepsiler halinde de verir. İsterseniz kilo olarak da verir.
Bu da mı şey baklava diye geçiyor? Bu ne?
Evet, bu sarı burma diye geçer abi. Havuç dilimine benzer. İçeride şöyle oklava bilmem var abi. O daha çıtır olur. Tek yufkadan olduğu için. Bu da çok katlı olduğu için yumuşak olur.
Sarı kudurma dediğimiz aynen. Hmm. Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Beypazarı burada da vururuz.
Beypazarı kurusunun da ekmek kurusu olmadığını anladık.
<laughs> Ya ben tarçın olduğunu bilmiyordum mesela onun içinde.
Ben de bilmiyorum. O yüzden sorduk.
Kolay gelsin.
O yüzden hikayesini anlattırdık ki hani işte benim gibi dışarıdan birisi şaşırmasın. Ama bu da neymiş, ekmek kurusuymuş demesin. Gelmiştim. Burası hep böyle kalabalık.
Ya, yılı,
Şurada bir ileride bir yerde tarihi bir çınar var mesela. Ben o zaman geldiğimde altı yüz yıllık mıydı? Öyle bir şeydi.
ya bir şey fark ettim. İnsanlar genellikle böyle evlerinin altında herhalde.
Burası bilmiyorum yani.
Aynı zamanda şey yapıyorlar.
Sadece eski yerleşim bölgesinin olduğunu biliyorum ama hani ev olarak kullanılıyor mu?
İki katlı gibi evler falan ama.
Bu çınar da neredeydi? Burada bir yerde bir müze var. Ama
Ya güzel. Çarşının sonunda e, böyle güzel ferah mekanlar da var. E, şu ara sokaklar beni çok cezbediyor abi ya. Taş sokaklar. Ya kalmadı böyle ama Ankara'nın özünü bence bunlar yansıtıyor.
e tabii yani kalabalığı görüyorsun işte. İnsanlar böyle yeri hala özlüyor. Yani o şehir hayatından sıkılıp işte buraya gelip hem burada işte geziyor, tozuyor, hem alışverişini yapıyor.
Pansiyonlar var. Taş mektep. Bak burayı hatırladım yıllar öncesinden. Burası daha genişti. Düzenliyorlar Ankara'da. El sanatları.
Bak Kent Tarihi Müzesi, Kurşunlu Camisi.
Zaten
Böyle gidelim.
zaten.